Ama bundan sonraki programlarda konuk almak istiyoruz. Konuk olmak isteyenler, bizi tanıyanlar yazabilir sosyal medya hesaplarından. Bence bir sonraki programı konuklu yapabiliriz. Çok ilginç bir hikayesini anlatır. İsim vermek zorunda değil kimse. Gelip böyle abi benim böyle bir hikayem var, bunu paylaşmak istiyorum diyenleri alabiliriz.
Uygun bir ücret karşılığında.
<laughs> Çay içiyorsun.
Evet abi ya, çok fazla bir şey içiyorum, acaba ondan mı komik değilim bugün bilmiyorum.
<laughs> Ya şu da oldu, komik olma baskısı. Acaba komedyenler nasıl yaşıyor ya böyle?
Abi sıkıntılı bir şey bak.
Çünkü bizim komik olma gibi bir iddiamız yok yani. O öyle <laughs>
Yoktu, bir anda üstümüze yapıştı. Bir de şey, burada komik değilim, yukarı çıkıyorum hayvan gibi komiyim, çok sinirim bozuldu ya. Sürekli evet.
baskı.
Gizliden kaydetsinler abi ya. Ben doğal olayım.
Bu şey gibi biraz hani antrenmanda çok iyi performans gösteren futbolcu stadyuma çıkınca orada seyircileri görünce aynı performansı veremez ya.
Evet, biz tribüne oynayamıyoruz.
Böyle böyle yapamazsa da büyük topçu olamaz. Önemli olan baskıyı kaldırmak. Her alanda aslında.
Evet.
Her alanda baskıyı kaldırabilmek.
Hediye seçmek bir sanattır. Ve bu sanatı kimileri çok başarılı yaparken kimileri yapamaz. Mesela atıyorum ben onlardan biriyim. Hediye alacağım bir arkadaşıma veya işte atıyorum kız arkadaşıma, çok kararsız kalıyor. Çok yani mesela güzel bir şey alayım derken anlamlı olsun, işte ne bileyim onu gerçekten beğensin falan filan derken evet, tüfek alıyorum oyuncak.
Çok saçma bir şey alıyorsun değil mi? <laughs> Su tabancası.
O bir yetenek bence.
Ya bence bazı hediyeler var. Mesela onları herkes beğenir gibime geliyor. Mesela benim buradan <laughs> Joker hediyemi söylüyorum arkadaşlar.
Küçük altın.
Sevgiliniz olur, arkadaşınız olur, abiniz olur, ablanız olur. Çok orijinal bir Joker hediye tavsiyesi.
<laughs> Çok önemli, hadi bakalım.
Peluş terlik.
Peluş terlik.
Evet. Ayıcıklı terlik. Twingi falan var ya.
Evet.
Süper bir hediye bence. Bak ben bu hediyeyi kız arkadaşıma da aldım. Normal arkadaşıma da aldım. Başka birine de aldım.
Dedeme de aldım. <laughs> Emekli maaşını çekmeye peluş terliklerle gidiyor.
Ama çok orijinal bir hediye bence. Joker hediyem yani benim.
Bence güzel bir hediye de gene de çok kapsayıcı bir hediye değil ya. Yani herkes giymez bence. Bu biraz şey çünkü biliyorsun değil mi? Çoğu insan da çok garip bakıyor peluş terlik giymeye. <laughs> Gene aynı muhabbetlere geliriz ama hani böyle bu ne oğlum?
Niye? Peluş terlik mi giyer erkek adam?
Heh, gene aynı kafalar.
Ama kendi evindesin ya, kimse seni görmüyor. Bir de rahat gerçi.
Ama aslan abi.
<laughs>
<laughs> Öyle deme aslan. Falan.
Yılan.
<laughs> Yılan abi. Ne bileyim biraz o öyle bir bakış var sanki.
Sen giydin mi hiç hayatında?
Ben giyiyorum abi. Ben e, ayakları üşüyen bir insan olduğum için.
Yani bir şeyi çok üstüne gidersin gidersin bir yerden sonra artık vücudun ya yeter be kardeşim der ya.
Hı hı.
Hani şöyle örnek vereyim yani nasıl bağlayayım. Bir şey böyle kafana çok takarsın takar dersin ki ya saçımın bir yerinde bir beyaz çıktı. Takarsın bunu takarsın sonra bir yerden sonra hoşuna gitmeye başlar.
Yani evet ama olur mu böyle şey? Çok sık olur mu ona bakıyorum. Yani mesela genellikle insanlar kusurlarına takılır ya, hani mesela işte burnum çok büyük çok büyük mesela böyle bir takıntısı var. Bir süre sonra ulan şu burna bak be helal olsun. <laughs> Olur mu yani öyle?
İyi de nefes alıyorum.
Aynen.
<laughs> Bu arada koku demişken koku körlüğü diye bir şey duyuyor musun hiç? Benim üniversitede ev arkadaşım koku körüydü.
Bu bir şey mi? O koku.
Yani hayatında hiçbir koku almamış.
Hiç.
Hiç. Hani koku diye bir şey yok yani onun hayatında.
Allah.
Ben de bir kişi de gördüm şu ana kadar hayatımda bunu.
Bir tedavisi var mı?
Bu bir hastalık mı? Hani onu belirlemek lazım önce.
Abi hastalık tabii ya. Böyle bir normallik olabilir mi?
Hani koku al...
Ha, yok yok ben almıyorum koku, sağ ol.
Niye koku almak çok iyi bir şey mi ki almamak kötü olsun?
Abi tabii ki ya. Evin yansa kokusunu alamazsın. Işığı görmen lazım, <laughs> anladın mı yani? Sıkıntı. Gaz kaçağı var. Herkes bayılmış. Diyorsun ki niye herkes uyudu bu saatte?
Ya bu da ama çok... <laughs> Ben de uyuyayım madem.
E peki şey, bunun için gitmiş mi? Bir danışmış mı yani?
O zaman gitmemişti.
yirmi üç yıldır koku almıyor ve bunu hiç kafasına takmıyor. <laughs> Bilmiyorum, garip ya, çok garip.
Adamın beş duyu organından biri çalışmıyor yani sonuçta.
Neydi duyu organları, onları görme, koklama, tat.
Görme, koklama, tat. <laughs>
Hadi. Yüksek biyoloji bilgimizle.
Oğlum işte kulak, burun,
<laughs> Boğaz, dahiliye.
duyma, koklama, görme, tat alma, hissetme.
Hissetme, dokunma değil mi yani? Abi çok çok çok.
İnşallah dokunmadı.
İnşallah doğru. <laughs> Siz de otobüste ne yapıyorsunuz ya? Duyum ya bu benim. <laughs> Duyuma da saygı duyulmuyorsa bu otobüste. Aa, çok enteresan ya. Kötü bir durum.
Horluyor musun sen?
Ben horluyorum ya galiba. Yani ara ara horladığımı biliyorum da düzenli bir horlama var mı bilmiyorum.
Ben horlamıyorum galiba.
Ciddi misin? Ya bu problem değil mi çiftler arasında? Bu yüzden mesela yataklarını ayıran şeyler var, çiftler var.
Bu da çok ciddi bir problem ya. Senin yok mu horlamayla ilgili hikaye?
Benim horlamayla ilgili tek hikaye horlamam işte abi. Horluyorum yani arada. Eskiden daha fazla horluyordum.
Peki şu oluyor mu? Horlayan bir insan yanında başka horlayan insanı duyabiliyor mu?
Biz telepatik olarak haberleşiyoruz.
<laughs> Hani ben horluyorum haberin olsun. Şundan rahatsız oluyorsundur muhtemelen.
Sonra
Misafirliğe gittin. Yatağa yattın. Yorganı çektin. Tıs, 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 saat sesi.
bu saat sesi gibi gelmedi bana.
Ben mesela hayatımda uyuyakalmadım daha önce.
Hayda, nasıl ya?
Kalmadım hiç.
Hiç.
Benim uykuya dalmam planlı olur her zaman. Merasim olur yani.
O ne kadar değişik adam.
Aa uyuyakalmışım falan. Ben hiç öyle bir şey olmaz. Biri bana temas ederse ben uyuyamam.
Hayda.
Tabii mesela üniversitede e, kendi ev arkadaşlarımla veya misafirlikte arkadaşlarımla uyumak <laughs> hani uyumak zorunda kalıyorsun mesela.
Askerde badimle.
<laughs> Sabah bir kalkıyorum arkadaşım eli omzumda falan.
Allah Allah.
<clears throat> Dalamıyorum yani, tik yapıyorum. Bana birisi temas etmeyecek. Böyle <clears throat> hayvanla, kediyle falan asla uyuyamam. Başka insanda kalmayı da pek sevmem zorunda kalmadığım sürece. Bir de şundan kaynaklı olabilir. Ben tek çocuğum. Hani benim öyle çok fazla sağda solda sürtme şansım Pek olmuyor yani.
Niye?
Aa nerede çocuğumuz, evde olsun falan oluyor. Hani dört tane çocuğun olsa ya biri de kalsın dışarıda <laughs> diyebilirsin.
O ne lan, biz şey miyiz yani? Bizim yokluğumuz hissedilmiyor mu?
Ya benim kadar hissedilmez ben.
Ufak nerede? Arkası siktir. Kalsın orada. Ses etme. Ev biraz ferahlasın.
Ya öyle ama.
Şey diyecektim. Bak mesela çok güzel bir yere getirdin. Ben bu soruyu da geçen bölümde düşünmüştüm. Misafirlikte kalma kültürü diye bir şey var. Gerçekten inanılmaz bir olay abi. Mesela abi başkasında kalıyorsan onlar uyumadan uyunmaz. Çok samimi değilsin ve işte o sözsüz yazılı olmayan kurallara uymak zorundasın.
Tuvalete girmek falan mı?
Aynen. Misafirlikte tuvalete girmek.
Yapma abi, bir günde kalmışsın, sıçmayı ver yani. Gecenin ilerleyen saatleri tercih edilir böyle durumlarda.
Aynen. İşte bak o zaman da başka bir sıkıntı doğuyor, biliyor musun? Daha da kötüsü, en kötüsü gece birinin çişe uyanması tam o süre.
Sessizlik.
Yani sen her şeyi kurgulamışsın ama bir plan bozucu evin babası <clears throat> falan kapıyı böyle zorluyor. Sen dolu falan diyorsun <laughs> ama ses, çünkü bir de şeyi biliyorsun. Hani adamın çişi ciddi anlamda var abi. Uykudan uyanmış.
<laughs> Yani sıra sıradan bir çiş değil.
Seni bekleyecek vakti yok.
Orada panik yapıyorsun, bir an önce yapmak zorundasın.
Evet.
Zor iş.
Timing hatası yapmışsın. Siktir. Biraz daha geç girmeliydim. Sabaha karşı girmeliydim. Ezanda girmeliydim falan.
Benim sünnet düğünüme sanatçı geldi.
Hadi canım.
Şarkıcı. <laughs>
Ciddi. Sanatçı. Van Gogh gelmiş.
Resim yapıyor.
Seni şey kestiler, benim de kulağa kardeşim falan.
Sanatçı gelmişti, hatta şu şarkıyı söylediğini hatırlıyorum. Huysuzum ve tatlı kadın. <laughs> Benim düğünümde bu şarkı söylendi. Sünnet düğünüm.
Huysuz ve tatlı kadın çaldı.
<laughs> Sünnet düğünümde.
Söylendi.
Evet, bir solist geldi. Erkek bir solist ve bu şarkıyı söyledi.
Acaba şey mi, fazla kesildiğini mi düşündüler? Sanatçı peki ünlü bir sanatçı mıydı? Yani şey miydi?
<laughs> Yavuz Bingöl.
Küçükken çok abartılı hayran olmak vardır. Mesela ben küçükken Çelik hayranıymışım.
Öyle mi?
Evet, ev, odamda hatırlıyorum posteri vardı bilmem. Çelik, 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 Çelik.
Bir insan niye Çelik hayranı olur ya?
Yani
Vizyon da yokmuş sende abi, kusura bakma, Çelik'e hayran olmak nedir ya?
oğlum o dönem Çelik Türkiye'nin Tarkan'ı.
O dönem dediğin yetmişlerde. <laughs>
O dönem Çelik çok değerli abi.
Abi Çelik kim ya?
<laughs> Abi Çelik'i nasıl bilmezsin?
Hayır biliyorum da yani.
Ateşteyim şarkısını dinledin mi Çelik?
Ateşteyim, ateşte, ateşte.
Bak biliyorsun bak, dinlemiyorsun, dinlemiyorsun ama ezbere biliyorsun.
Bu mu yani? Bundan mı hayran mı oldun? Ama tamam da...
Gerçekten çok büyük kitlesi vardı. Saçları uzun, bandana taktı. Oğlum Türkiye'ye şey akımını getirmişti.
Bandana.
Evet, pantolonun üzerinden bandana bağlıyordu. Kafasında bandana vardı Çelik'in. Biz evde annem tülbentinden ban- bandana yapıyordum evde, öyle geziyordum ya. Ve o dönemki albümleri falan filan gerçekten çok şeydir yani. Çok iyi şarkılardır. Sanat, ya sanat eseri diyebiliriz yani.
Ama ya tamam, tamam da ama
Bum ka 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 Abi doksanlar Türkiye zaten kime hayran? Ya Tarkan olacaksın, ya Demirel olacaksın, ya Çelik olacaksın. Yani çok fazla seçenek yok.
Vay be, çok acayip. Senin bir Çelik hayranı olduğunu bilmiyordum.
Abi ben rapçi olacağım ve şu an anlattığın hikayeye bak.
<laughs> Buldum, şu an aklıma geldi.
Heh, çocuk.
Ayna grubu.
Heh işte aradığım şey bu.
Ayna. Ayna.
Evet.
Ayna grubu.
Kel ve saçlı olan.
Gözlük.
Evet.
Gözlüktü.
Neydi onların şeyi? Ee, şarkısının ismi? Karakolda ayna var. <laughs> Oğlum hayranlıymışsın hatırlasana.
<laughs> Hayranıydım işte, geçmiş zaman hatırlamıyorum. Biri öldü mü sonra oradan?
Evet.
Kel adam mı öldü?
Bilmiyorum. Ama muhtemelen o çünkü diğeri, çünkü diğeri güneş gözlüğü takıyordu.
Diğeri yaşıyor.
<laughs> Şey var mı böyle ailede bir şey hani sanat seviciliği? Sanat seviciliği. <laughs> Ne kadar çirkin bir sanatseverlik var mı?
Yok. <laughs> Babamın plakları yok yani mesela. Öyle entelektüel bir müzik şeyi yok.
Evet. Heh ya bak bunu anlatacağım. Bu çok şey değil midir ya?
Babasının plağı olan adam ünlü abi şu anda.
Değil mi?
<laughs> Garanti.
Babamın odasında işte binlerce plak vardı. Arasına girerdim falan.
Yani kaybolurdum orada.
Bu ha evet. Veya işte ne bileyim babamın dergileri var. Yok. <laughs> Babamın garip garip dergileri vardı.
En unutamadığın oyuncağın hangisi?
Ya arabalar. Mandallardan kale yapıp o mandal da böyle ayak gibi ya.
Hı.
Onda futbolcu yapıp onunla böyle oynuyorduk mesela. O en güzel oyuncaktan bile bana daha çok keyif verir.
Siz fakir miydiniz? <laughs>
Yaratıcıydık. <laughs> Sonra arge yaptık. Arkasından file. Evet.
Sağ çizgileri.
Aynen. Vizyonum bu kadar da Çelik dinliyordum ve mandallar.
<laughs> Ben de böyle bir insanım.
Ben de.
Ben de oyuncak askerleri cilli, bilye mi dersiniz cilli mi?
Misket deriz abi.
Misket mi?
Misket tabii ki.
Bilye. Cilli deriz biz, bilmiyorum. Ben de cilli oynamadım da. Cillilerim vardı.
Yok, yok miskettir bize. <laughs> Ankara.
<laughs> Tamam yani. <laughs> O oyuncak askerlerle cilliyle top oynatırdım böyle onları sürükleyerek.
Çocukken Ruhsar dizisini çok seviyordum.
Ben de.
Ee, orada reklamcıydı ya.
Hmm.
Ben de işte o yüzden gazeteci olmuş olabilirim.
Diyaframdan konuşmayı böyle şey sanıyoruz. Avrupa Yakası'ndaki karakterin adı neydi?
Burhan Altıntop.
Hayır.
Gaffur.
Hayır.
<laughs> Bülent Bey.
Bir şey Bey. Bülent Bey. Hani ha tatlım şarap getir falan.
Ha tamam. Abi Rutkay Aziz'i diyorsun.
Hani Rutkay Aziz. <laughs>
Adamı nereden tanıyor ya? Adam Rutkay Aziz.
Bülent Bey.
Avrupa yakasındaki neydi o ya? Var ya karpuz düşkünü itin kopuğun teki.
İşte hani onun gibi sanıyoruz. Aslında yo, gerçekten normal konuşabiliriz ve kibar konuşabiliriz. Dikkat edersen Türkçe bence çok kaba bir dil. Yani ben İngilizceye çok hakim değilim, harika bilmiyorum ama İngilizce mesela daha kibar bir dil, daha resmi bir dil.
Evet.
Bizde gereksiz bir samimiyet var bizim dilimizde bence. Lan falan böyle gereksiz şeyler. Yapıyor musun?
Amerika'da Amerika'da da lana denk düşen, yani Amerika dedim işte İngilizce'de de yok mu lana denk düşen bir şey?
Yapıyorum.
Ya tam lana denk düşer mi bilmiyorum ama hani hani fuck'ı her yerde kullanıyorlar.
Ya motherfucker var ama o da <laughs> lan.
Yani fuck sadece argo anlamında değil. Hani hay böyle işe gibi tarzı da kullanıyorlar.
Ya onlar da fuck, bizde amk.
Hmm. Tabii tam olarak. Tam olarak olmasa bile yakın.
Mutluyuz. E öyle mutluyken de kullanıyorsun, mutsuzken de kullanıyorsun, sevdiğine de kullanıyorsun.
En son ne rüyası gördün? <laughs> Onun haricinde.
Hmm, şimdi.
<laughs>
Abi ben mantıklı rüyalar pek gören bir adam değilim. Genellikle çok saçma sapan rüyalar görüyorum yani.
Rüyalar zaten genelde öyle olur ama. Ben çok fazla rüya görmemeye başladım özellikle üç dört yıldır. Bu acaba neden kaynaklanıyor?
Bitiyor mu ya? <laughs> Kotadan yemiş.
<laughs> yüzde doksan dört falan rüya kotası.
Aynen yüzde doksan. Demek istiyorum.
Rüyalar yedi saniyedir falan. Abi neye göre yedi saniye? Yani belki oranın zaman dilimine göre belki yedi saat.
Abi bak bazı rüyalar var. Bazı rüyalar yedi saniye.
<laughs>
<laughs> Hepsi de değildir herhalde canım.
Değildir abi. Neye göre mi? Zamanı kim belirledi? İnsanoğlu götünden uydurmuş yirmi dört saat. Kim neye göre yirmi dört saat abi? Belki bizden önce yaşayan varlıklar veya bizden sonra yaşayacak varlıklar öyle bir şey yapmayacaklar yani. Belki de yirmi dört değil kırk sekiz saat olacak. Biz belirledik bunu yani. Bunu insanlar belirledi.
Tamam.
Öyledir yani <laughs> herhalde.
<laughs> Beyler bir dakika bir sessiz olun. Bundan sonra gün yirmi dört saat.
Hayır tamam.
<laughs> Hani böyle belirlememişlerdir herhalde.
Hayır, bu da belli fiziksel kurallara göre, ne bileyim belli güneş ışılarına göre, açılarına göre belirlenmiş ama sonuçta götten uydurulan bir şey yani gün sonunda yirmi dört saat diye bir şey.
Yani. Aynen. Aynen.
Atıyorum insanlar orta çağda, Tunç çağında yirmi dört saat diye bir şey mi vardı? O zaman da insan vardı.
Yani o...
O zaman güneş doğdu, güneş battı. Muhabbet bu. Güneş batınca iş biter.
Abi ama şu da var. Tunç Çağı'nda da çok zaten saatle işin yok. <laughs> Anladın mı?
Niye?
Ya Survivor başladı. Ne yani? Ne, saatle ne işi olabilir?
Abi senin saatte tek işin televizyon izleme saati mi?
Abi ne olabilir ki? Orada yemek buldun ye. Uykun geldi yat. Uyandın.
Ne yani Tunç çağında bir insanın sevgilisiyle randevusu olamaz mı?
Tunç Çağı'nda. Bilmiyorum, taş çağında belki olabilir ama Tunç Çağı'nda sanmıyorum.
Vardır bence ya flörtler, ne bileyim böyle bir çiçek. Akşam buluşalım.
Tunç Çağı'nda şey değil mi? Demirden yapmış.
<laughs>
Metal.
İngiliz anahtarı veriyor.
<laughs> İngiliz sanat.
Vida.
Bir gün arabayı icat ederseniz <laughs> lazım olur.
Spoiler veriyor pezevenk.
Yani. Abi ne bileyim ya, Tunç Çağı'nda da vardır, flört vardır herhalde ama şey üzerindendir yani. Böyle hediye anlamında değil. Bak sana ne getirdim? İşte ceylan. Muhtemelen.
Ya flört şimdi düşündüm de flört de olmayabilir.
Muhtemelen.
Çünkü tek amaç üremek ya. Hani insanın güdüleri o yönde.
Fuck buddy'lar. <laughs> Tunç Çağı'nda.
Yani tabii herhalde resmi evlilik diye bir şey olmadığı için çok insanlık çok geride kültürel olarak tek amacın dediğin gibi yemek yiyip üremek ve uyumak.
Mesela bu nasıl yürür ki bu sistem? Düşünsene. İşte hadi birlikte olalım gibi değildir. Gene bir etkileşim, bir işte bir like. <laughs> Taş atıyor.
<laughs> Tunç atıyor. <laughs>
<laughs> Şey, ateşi bulmuş ateş atıyor diye bile.
Yani şu an herkes kabul etsin bunu. Yok o çağa mı denk geldik? Böyle geyikler var ya, ya yüz bin senelik dünyada bu çağdayız. Çok şanslısın abi sen çünkü. Çok şanslısın. Yani senin senin büyük büyük deden aslan avlıyormuş yani.
Ya şimdi aynen.
Sen şu an gidiyorsun restoranda önüne gel.
Senin büyük büyük de, de <laughs> goril yemiş.
<laughs> Yani
Sen bunu beğenmiyorsun. Takılıyorum.
kişisel gelişime inanıyor musun bu arada?
Abi kişisel gelişime inanıyorum. Ama
Yani kişisel gelişim derken hani böyle kitaplara, dizilere, filmlere, motivasyon konuşmalarına.
herkes de sonuç vermeyecek, bunu biliyorum. Ama uygulayan insanların çok büyük bir kısmında sonuç vereceğine inanıyorum. Ya zaten insanın kendi yaşantısı kişisel gelişim değil mi? Mesela atıyorum e, gidiyorsun ne yapıyorsun? Üstüne başına yeni bir şey alıyorsun. Neden? Dışarıdan daha şık gözükmek için. İşte ne bileyim ayakkabını boyuyorsun. Bilmiyorum kaldı mı da.
<laughs> Ben boy- boyadım mı ayakkabını hiç?
<laughs>
Ben yakın zamanda.
Ben eski yok eskiden boyadım.
Sünnet düğünümde boyamış olabilirim.
Askerde boyadım.
Askerde ben köpükle yapardım. Köpükle çok güzel parlar.
Hmm, ben biz boyuyorduk yok.
Bilmiyor musun?
Biz boyuyorduk bildiğin.
Boyama çok zor canım. Hemen fişt, tıraş köpüğü.
Tıraş köpüğü mü?
Tıraş köpüğünü bota sürüyorsun.
Evet.
Fırça ile fişt, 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 parlıyor.
Allah Allah. Bilmiyordum lan bunu.
Arko kremleri kullanarak <laughs> bunu yapabilirsin ama.
Aynen.
Bu da son zamanlarda bu kadar sıkmıyor mu ama ya?
Okuman.
Hani geliştir abi, bir yerden sonra şunu demek istiyorum ya. Sokarım, geliştirmeyeceğim ya kendimi. Dil öğrenmeyeceğim, kitap okumayacağım abi, film izlemeyeceğim. Beni bir salın ya. Ben ot gibi yaşamak istiyorum belki. Ben derken yani kendimden bahsetmiyorum.
Hı, anladım.
İnsan bunu diye <laughs> sizin gibi insanlardan var.
Sizden bahsediyorum. Ben gelişirim. Beni boş ver de sen.
<laughs>
Ben sizin için diyorum. Kasmayın yani.
Ya insanlar artık bir yerden sonra bunu demeye başlıyor. Bu kitabı alın, İspanyolca öğrenin, şurayı da görmeden ölmeyin. Abi sal ya, ben kendi kulübemde mutluyum belki ya. Beni bir bırak. Ben istemiyorum dil öğrenmek, film izlemek, cahil kalmak istiyorum belki.
Cahil.
Salın, çok maruz kalıyoruz.
Cahil kal. Evet.
Bu bence çok abartı. Kendinizi geliştirin falan. Abi şimdi yani uç örneklere Kars'ta dağ köyünde yaşayan bir çocuğu düşün. Şimdi sen buna vereceğin kişisel gelişim tavsiyesiyle Amsterdam'ın lüks bir caddesinde yaşayan çocuğa vereceğin tavsiye aynı olamaz. Bunu unutma.
Evet doğru.
<laughs>
<laughs> Dediğin doğru ama işte biraz da şey var galiba. Şu doğru bak. Kişisel gelişimin abartıldığı noktasına kat- katılıyorum.
Bence toplumsal gelişim daha önemli kişisel gelişimden.
Ya ama ben kişisel bazda bu gelişimin daha mümkün olduğuna inanıyorum. Yani çevreni değiştiremiyorsun. <clears throat> Kontrol edemiyorsun orayı. Kontrol edebileceğin tek alan aslında kendi hayatın. Burada yaptığın yaptığın şovunu.
Güne erken başlayın arkadaşlar falan, daha enerjik olursunuz. Abi adam zaten ağlaya ağlaya başlıyor güne erken. Çünkü adam aç.
Adam önce karnını doyurmak zorunda. E felsefe niye Yunanistan'da çıkmış, başka bir yerde çıkmamış? Konfor alanı çünkü orada daha yüksek. Orada insanların daha daha başka dertleri olabiliyor.
Kafalar rahat.
Niye başka yerde çıkmıyor? Niye Orta Doğu'da çıkmamış? Niye Çin'de çıkmamış derinli olarak? Çünkü insanlar orada savaşa girmiş. İnsanlar orada atom bombası yemiş.
Abi biz ne olduk bu bölüm ya?
Bir daha söyleyeyim.
<laughs> Aristo ile Platon'un sunduğu.
<laughs> Onların öğrencileriyiz. Sokrat.
Bir zamanlar Atina devam ediyor.